Allantois'le devam ediyoruz. Metabolik atıkları depo eder demiş. Örneğin kuş ve sürüngenlerde embriyonun metabolik atıklarını depo eder. Koryon ile birlikte embriyonun gaz alışverişinde rol oynar demiş. Bu arada göbek bağındaki damarları da dönüşüyordu. Üstte söylemiştik. Koryon ise arkadaşlar embriyonun bütün örtülerini saran en dıştaki zar. Peki koryonun görevi ne? Embriyoyu koruyor. Bu arada plasentanın da yapısına katılıyordu hatırlarsanız. Plasenta, koryon ve endometriyumdan oluşuyordu. Ayrıca allantois ile beraber de gaz alışverişinde rol oynuyordu. Plasenta ayrıca demiş, bunu da belirtmekte fayda var. Endokrin bez gibi hormon salgılıyor. Östrojen ve progesteron salgılıyordu. Hatta östrojenin salgılandığı yapılarda söylemiştim. Folikülden de salgılanabiliyordu. Yumurtalıktan da salgılanabiliyordu. Eğer hamilelik varsa plasentadan da salgılanabiliyordu. Ya da korpus luteum'dan da salgılanabiliyordu arkadaşlar. Ve insanda embriyonik gelişim süreciyle devam edeceğiz. Ne demiş? İnsanda embriyonik gelişim süreci 280 gün ya da 40 haftaya denk geliyor arkadaşlar. Ovulasyon öncesindeki o 14 günü de yani 2 haftayı da katıyorlar. Toplamda 40 hafta oluyor. Ama katmazlarsa tabii ki, yani onu saymazsak 38 hafta diyoruz. İnsanın embriyonel gelişimi 3'er aylık dönemlere ayrılıyor. İlk 3 aylık dönem süre embriyoda en hızlı değişim bu dönemde gerçekleşiyor. Bu ana rahmindeki canlıya gelişiminin ilk haftasında embriyo, 8 haftasında embriyo, 8 haftalıktan doğuma kadar ise fetüs deniliyor. Ve arkadaşlar bu ilk 3 aylık sürenin sonunda 5 santime ulaşacak ama başka neler oluyormuş bir bakalım. Ve plasenta ve göbek kordonu oluşuyor diyor arkadaşlar. Yaklaşık 4. haftanın sonunda oluşuyor bu. Aslında 22. gün sonunda embriyonik kalp atışları duyulmaya başlar. 4. haftanın sonunda da kalp atışları artık hissedilir diye söylüyoruz. Bu arada plasenta ve göbek kordonu oluşmuştu. O oluşana kadar 4 haftalığa kadar yani embriyo direkt endometrium tabakasından besleniyor. Ama bunlar oluştuktan sonra artık plasenta vasıtasıyla besleniyor. 3 ayın sonunda kol ve bacaklarında el, ayak ve parmaklar oluşuyor. Organları gelişmeye başlıyor. Dolayısıyla 3 ayın sonunda cinsiyet ayırt edilebiliyor. Ultrasona girip cinsiyetini öğrenebiliyoruz bebeğin. Yüzün ana hatları da oluşuyor diyoruz.
İkinci 3 aylık sürede kemikler ve dişler oluşmaya başlıyor. İskelet kasları geliştiği için anne fetüsün hareketlerini hissedebiliyor. Bu arada kaşları ve kirpikleri oluşuyor. Fetüs büyüme ve gelişimini sürdürüyor ve bu 3 aylık sürenin sonunda yaklaşık 30 santim büyüklüğüne ulaşıyor. Sonunda da tamamen insan görünümüne geliyor arkadaşlar. Yani minyatür bir insan artık bütün işte organları, yapıları belli bir seviyeye geliyor. Üçüncü 3 aylık sürede de büyüme devam ediyor. Deri altında yağ depolanıyor. Dolayısıyla artık derideki o kırışıklıklar azalıyor yağ depolandığı için. Erkeklerde testisler doğuma yakın sürede skrotuma iniyordu. Bu evrenin sonunda fetüsün başı rahim ağzına bakacak şekilde dönüyor. Ve bu arada bu sürenin sonunda yaklaşık 50 santim oluyor bebek. Ve işte ne oluyor? Oksitosin hormonu belirli bir seviyeye geliyor ve doğum gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve ne demiş? Hamilelikte bebeğin gelişimini etkileyen olumsuz faktörler. İlki radyasyona maruz kalma. Mesela röntgeni çok söyleriz. Hamileler röntgene giremiyor. Çok ekstrem bir durum olmadıkça çok önermiyorlar. Ama zorundaysa doktorlar tabii buna karar veriyor. Anneye gerekirse bir kurşun önlük giydiriliyor ve öyle röntgen cihazıyla işte kontrolü sağlanıyor. Onun dışında ama radyasyona maruz kalmak demek bebek ne yapıyor? Bir hızlı mitoz bölünmeler geçiriyor çok hızlı bir şekilde ve bu hızlı mitoz bölünmeler geçirirken DNA'sı bir radyasyona maruz kalırsa, mutajenik faktöre maruz kalırsa DNA'sında bozulmalar meydana gelir bebeğin. Doktor kontrolü olmadan ilaç alma. Bu da çok tehlikeli durumlar yaratır. Bebek için de, anne için de. Alkol, sigara ve uyuşturucu maddeler kullanma, yetersiz beslenme, kafeinli içecekler ve besinler tüketme, düşme ve darbe alma, ağır eşya kaldırma, aşırı yorulma ve stres, virütik bir hastalığa yakalanmak olumsuz etkileyen faktörler arasında. Bir de arkadaşlar şurada özellikle söylüyorlar son yıllarda yapılan çalışmalarda. Hamilelikte yaşanan stres bebeğin sinir sistemini olumsuz etkilemektedir. Ayrıca erken doğum riskini de arttırabilir ve bebeklerin de dikkat eksikliği ve hiperaktivite görülme riski yüksektir. Aşırı stresli hamilelerde böyle bir durum ortaya çıktığı son yıllarda araştırılmış.
Ve ne diyor? B grubu vitamin çeşidi olan folik asit, bu hamileler için çok önemli arkadaşlar. Çünkü kullanımı beyin ve omuriliğe bağlı doğum kusurlarını önler. Bebek için çok önemlidir. Hamilelikten hatta 6-8 hafta önce başlanıyor. Ve bu ilk işte 12 hafta boyunca vesaire devam ediyor. Çünkü arkadaşlar yetersizliğinde görülen en yaygın sinir sistemi kusuru açık omurga anomalisi olduğunu söylüyoruz. Bu beyin hasarına ve beyin gelişiminin yarım kalmasına sebep oluyor. Folik asit yetersizliği. Ve arkadaşlar hamileliğin izlenmesinde kullanılan yöntemlere bir bakalım. Düzenli izlenmesi hamileliğin doğacak bebeğin ve annenin sağlığı için önemlidir. Bu yöntemlerle kalıtsal hastalıklar, şöyle düzeltelim, ve anomaliler doğum öncesinde belirlenebilir ve bebeğin gelişimi takip edilebilir diyor. Ayrıca annede oluşabilecek bir anomali de erken safhada tespit edilebiliyor. Zaten bunları ilk şunu çok duymuşsunuzdur. Ultrason. Ses dalgalarından dikkat yararlanılan bir görüntüleme yöntemidir. Radyasyon içermiyor. Zaten radyasyon içerseydi rutin olarak kullanılmazdı bebeği ya da anneyi incelemede. Halbuki gebeliğin rutin kontrollerinde kullanılıyor arkadaşlar. Ve bebeğin gelişim düzeyini ve anormalliklerin olup olmadığını görmeyi sağlıyor. Mesela buna sürekli bakarlar. İşte hatta bebeğin boyunu ölçerler, kafasının büyüklüğünü ölçerler, ensesinin kalınlığını, kol ve bacaklarını ölçerler. Eğer doktor kusurlu bir durum ya da sakıncalı bir durum görürse, mesela Down sendromlu olabileceği şüphesi varsa amniyosentez de isteyebilir. Amniyosentez de arkadaşlar, fetüsün doğmadan önce herhangi bir genetik hastalığa sahip olup olmadığının belirlenmesine imkan veren bir tekniktir. Eğer doktor şüpheleniyorsa mesela bir de bu yapılır. Bu arkadaşlar amniyon kesesinden, ki içinde bir amniyon sıvısı vardır, bir iğne yardımıyla bu sıvı alınıp inceleniyor. Peki neden o sıvıyı alıyoruz? Bebek hakkında nasıl bir bilgi veriyor bu? Arkadaşlar amniyon sıvısının içinde dikkat, bu çok önemli, fetüse ait hücreler var. Yani bebeğe ait hücreler varsa içinde bebeğin DNA'sı da vardır. O zaman bu DNA'yı inceleyerek kalıtsal hastalıkları bulabiliriz. Bu hastalıklar arkadaşlar neler olabilir? Mesela Down sendromu olabilir ya da hemofili olabilir, orak hücreli anemi olabilir. Kromozom ve genetik bozukluklar bu şekilde tespit edilebiliyor.
Ve en son bir de not olarak dış gebeliğe bir bakalım. Embriyo veya fetüsün uterus boşluğu dışında, normalde burada gelişirdi. Uterus yani boşluğu içinde gelişir. Bir başka bir yerde gelişmesine deniliyor dış gebelik. Örneğin mesela yumurta kanalında gelişiyor. Normalde yumurta kanalında ilk bölünmelerini yapardı. Daha sonra uterusa geçmesi lazımdı. Ama geçmezse ne olacak? Normal gebelik gibi başlıyor ama bir süre sonra kanama ve şiddetli ağrı ile belirti gösteriyor. Acilen embriyo bulunduğu bölgeden uzaklaştırılmalıdır. Yoksa arkadaşlar anne için kötü bir durum olur. Hatta ölüme bile sebebiyet verebilir. Ve üreme sisteminin sonu da buydu arkadaşlar ve bitirmiş olduk.